Amına koyayım böyle oyunum ben. Bir daha oynamayacağım bu.
Sakin ol daha sıfır sıfır amına.
Şey elli vurdum.
Siktir lan. Ya siktir git.
Siktir git amına koduğun yerde amına.
Böyle bir şey yok kanka, siktir git.
Bu amına koydum piçinde hile yoksa o hileyi bana da ver.
Hile hile amına koyayım. Hile ya. Bize de ver ya.
O hileyi bana da ver. Senin şerefinin amına
Biz de oynayalım bari amına koyayım.
Onu sikeyim, bu ne?
Ama o zaman oğlum incelemesi de çok güzel ha. Bu sağ tıktan sonra başka bir şeyler yapıyor falan filan diyorlardı.
Oğlum hiç sekmiyormuş gibi. Sıkıyorum ama hiç sekmiyormuş gibi hissettiriyor.
U S P ucuna takıyor chat. Baksana adeta silencer takıyor.
Adeta.
B yok, hiç piklemedi be.
<clears throat> A var bir tane pikliyor.
A'da piklemiyor.
Aşağıdan.
A'yı B'yi move'luyorum.
Gelin gelin.
Move'ladım B'yi.
Riot ara ara bir şey yapıyor. Dönelim abi. Ben şurada bir adam vurayım. Ben burada pressure veriyorum. Dön abi.
Sen de dön abi istiyorsan ölme.
Pressure'ı verdim, döndüm. Pressure'ı verdim kanka, dön.
İki tane sarmalım var.
City yakın. City pikliyor beyler. City.
İnceleme oğlum, incelemesi çok güzel lan Ghost'un. O mermiye bakıyor ya, bayıldım amına koyayım.
Sağdan adam da.
Pikliyor City pikliyor.
İki orası.
İki city.
Geldim ben onları sikerim şimdi.
Size böyle bir wall attım.
Açsana o direkt.
Oğlum sesi çok güzel lan. Baya güzel yapmışlar ha.
Ama nake.
Bravo.
Amına ke Tuba.
Benim ses çok mu az? Hemen halledelim.
Wall attım.
Lotus Spike sende bu arada.
Beyler sağa sola dikkat. Kırdım birini. Sağda sağda.
Bir daha öldü.
Helal. Kuruyorum bombayı bana yardım.
Yeni yeni vandalımız yok değil mi ya beyler?
Yukarıdan pikler sağda.
Batu göremiyor seni.
Backside backside.
Rafter'da.
Sağ geldi sağ sağ.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. City duydum.
Rafter.
Helal.
Oğlum şu Ghost çok güzel ya.
Adam göremeden iyi, N T güzel. Amına koyayım, Bulldog varmış site'da.
Batu Batu atla oyna. Full yarım zırhlar.
Abi yeni vandal mı o kanka, ne o?
Kanka atla oynayayım. Bana outlaw atsanıza beyler.
Ya o yeni vandal mı kanka?
Soluna abi.
Ul abi solunu aldım.
Sarı boş ama benim şey gidiyor.
Beyler Killjoy'un tarıtı kapandı midde.
Tuzak gidiyor. Beyler be ananı sikim yukarıdaydı. Oğlum hiç refleks gösteremedim amına koyayım. İsabetli.
Tuğba orada yaptı bir şeyler.
Bir tane daha var.
Görebiliyor musun bana?
Sana gelirim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada burada.
Spike A'da düştü.
Karşı hile olabilir mi?
Birini daha mı duydum lan?
Karşı hile.
Nereden biliyorsun?
Oo, Gaffur da hile.
Türkler bu arada galiba.
Türk Türk.
Son otuz saniye.
Sorsan sen Türk müsün diye. T P'yi alalım. T P de bir
Sola
Side üstünde oynuyor genelde Batu.
sikime yaramıyor tamam.
Açtım valla.
Görüş kısıtlanıyor.
Çocuk hep side üstündeydi, haberin olsun.
Operatörü mü
Arkaya trap'im var.
Bir A öldü lan.
Drone'u bulup geçmezlerse sıkıntı yok.
Volum düştü, volum düştü.
Biz Tava City'de solda bir can.
Ultim açık bu arada, atayım mı ultimi?
Gelmiş gelmiş. Trap'e smoke atmış.
Arka mı?
Arka.
Aynen trap'e smoke atmış.
Arka ya. Yarraydı.
Spike B'de düştü.
Lan vurdun mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına kodumun oğlu attı beni.
Bir düşman kaldı.
Aslan deşti adam beni öldürdü ya.
Ne sikiyim ya.
Iy yarramın kafası diyen var. Adama da hiç vuramamışım he. Derken Tuğba on bir vurmuş
Abo.
Mid bubble'ı atsana.
ne?
B evet.
Okey.
Oğlum bunun incelemesi falan da güzel ha bu ayaklardan.
Biliyor musun bubble'ı göstereyim mi?
Amına soktum mu dikiş tutmaz bunu.
Çekilin yolumdan.
Batu taradım da seni hiç bilmez. Under çıktı bir tane daha. O siktir.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Saklandık bir sike.
Dola abi B'ye şey atacağım, A dönelim.
Tamam ama adamlar beni gördü biliyorlar.
Biliyorlar mı seni?
Biliyor biliyor. Okuna gözüktüm dayının.
Bolu indirsene.
İndi.
A boş gibi beyler. Helal A boş.
Oğlum A boş gibi lan.
B'de bir öldü. Bir tane daha var B'de.
A'ya dönebileceğiniz mi?
Ben döneceğim de umarım
Hiç silah milan bir
Peki
dönerken ölmem.
sikim yok ya.
bubble aç.
Diyorsan multi açarsam oynayabiliriz istiyorsan, açtım hatta biraz.
Var bu arada.
Tamam. Ne oluyor oğlum?
Ya timingini s**eyim.
He.
Şeye atladı ya.
Timing değil hile.
<laughs> Kutuya atladı buradan. Kutudan atladı kafama.
E atsaydım.
Yakın yok beyler.
Açtım valla.
Geldi A W P.
Oğlum nasıl? Yukarıda mıydı?
Spike A'da düştü.
Vurdular. Uzak bulundu arka.
Yakın yakın side'da.
Biri öldü, bir tane daha var under.
Arkanı sikeyim ya.
İki under.
Bir tane daha var. Tek o tek.
Bir arka lan.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Helal oğlum.
Mid de olabilir ha, dikkat et.
İpin altına kuruyorum direkt.
Arkaydı bir de dönmüştür.
İpin altına kur.
Abi main'e kuruyor, yukarıya kuruyor bombayı.
Aş. Buralardadır.
Tamam.
Kendine geldi Johnny.
Kanka A W P'm kalın abi, biliyorsunuz bunu ya. Maalesef kalın.
Gel, eyvallah.
Tuğba Gaffur arkadaşlar. Batu Jinax Batu, Kivo Kıvanç, T B D'de T B D. Nasıl açıklamalar? Yeni seti aldık da Radiant yok.
Buraya, buraya yok abi.
Mide bubble açacağım.
Sonra buraya attı.
Tamam.
Koş, ben de geliyorum.
Ultim hazır.
Sa- en sağda kaçacak.
Operatörü.
Atlar burada.
Sarmal bomba yolda.
Açtım valla.
Düşman yer.
T B'de silah alsaydın ya lan.
Hala
Al
Sarmal bomba
aşağıda, hala aşağıda.
sayda attım, benim A P'm var.
düşman kaldı.
Öldü.
Öldü. City'de, City'de yakın.
Ulan A P açtık yine adam vuramadık. Amına sokayım kanka ya.
Heaven'da, Heaven'da, Heaven'da.
Bravo. Adam hiç yakın tutmadı bu arada. Hep side'den tutuyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Sarı yok, düşmedi, dikkat. Açtım valla.
Alarm botu çıktı.
Kurma plantı attım. Onlar bir açsın, bir şeyler yapsın.
Tamam.
Volum düşecek. iki bir düştü.
Buna da çok mermi atılmıyor ya. Amına koyayım.
Beklesenize biraz.
Dolduruyorum.
Peek atacaklar onlar size birazdan.
Aa, aşağı atladı Jet.
Botumu kırdılar.
Yakında.
Evet.
Diyorsanız full shift oynayın. Benim volum gelsin, bir şeyler deneyelim. Shift'le. Full shift.
Okey, okey yaklaşabiliriz evet yavaşça.
Hani yaklaşalım oraya.
Wall'u Wall'u aç, yaklaşalım bir anda indirip fightlayalım site'la.
Tamam, altmışta şu an, yetmiş oldu. Açacağım.
Onlar Q kapanınca aç.
Tamam.
Aç, aç, aç.
Açtım.
İleriyi tarıyorum.
Kapa bolu fightlayalım.
Plant almıyorum, kapadım.
Kapa kapa.
Lan direkt ben öldüm.
Amına koyayım, tam döndüğümde geldi ya. Site. Hadi oğlum Batuflex. Enti'ye.
Keşke biri dönseydi ya B'ye. beş kişi burada olmasaydı.
Hepsi burada adamların bu arada. Stream Snipe falan değil mi acaba diye düşünüyorum şu an. Beşi de burada. Kimse, kimse A'da değil. Hepsi.
Yani ha, ihtimal var.
İkisi buradaydı, İkisi buradaydı. Vardır vardır.
Oğlum Kadir Mercedes kim?
Abi, gelsene A'ya.
Bu adamı nereden buldun lan?
<laughs> Kadir Mercedes Kadir Malatya'nın şeyi değil miydi?
Abi şuradan direkt drone aç. Gel silahları değişecek ben drone aç.
Ha Mercedes Kadir. Bu adamı nereden buldun amına koyayım?
<laughs> Ölmedi mi o adam?
Bana şerif at. Direkt drone olsun.
Hitman bir V R bir side var.
Görmedim.
Ba- Şey o da ulti. Jet side'de ulti. Yapma Batuflex.
Bekle, sağdan pikliyor. Sağda sağda. Sağda sağda biri.
Ya.
Tamam bir şey olmaz ondan.
Öldü olabilir biri. Öldü.
Bir tane raptor, bir tane backside.
Aa bura çok kalabalık.
Amına koyayım vuramadım ya.
Direkt dönelim. Yine hepsi burada.
Neredeyim oğlum? Dön direkt direkt quit direkt quit.
Lan bir de dikkat. Lan Viper inşallah burada değildir ya.
Viper anlam.
Viper değil de bence Killjoy buradadır ya.
Yok ki Joy B'de A'da.
Ha okey o zaman.
Spike B'de düştü.
Smoke'tan vurdum onu ama senin Vandal'ı almam lazım.
Molisi var abi, molisi var.
Ayakta kalan son.
Ya o timingin anasını s**eyim abi.
Yapma abi. Oğlum şu yeni Ghost'a baksana, incelemeye baksana kanka.
Ama ki.
Ne biçim çekiyor oğlum şeyi amına koyayım.
Abi iki üç kere sık sanki sekmiyormuş gibi gidiyor yani. Kafaya atsan gidecekmiş hissiyatı veriyor.
Bu hafif yandırıyor ya, o yüzden büyük ihtimal.
Bunu Vandal'ı da mı yandırıyor?
Al abi okumu kırsana A'da.
Yok.
Yok.
Ananın ama oğlum ben aa ortadayım.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Side'ı vurayım dedim.
Bey main. Mermisi yok.
King indi main king.
Mermiyle reload atıyor.
Ayakta kalan son.
Oo.
Tek tabanca.
Enti.
Bunu sikeyim ben de vuramaz diye sol köşeye geçtim. Keşke sağa geçseydim.
Aynı şey yapmaya devam ediyor.
Jet var mı olur? Var mı?
Girdiler.
yüz on Killjoy.
Öldü bir.
Bravo.
Atladı bana, bana atladı. Biri atladı.
Arkalamak üzereyim.
Spike yerleştirildi.
Biraz yavaş geliyor.
Bir
Ayakta kalan
Enti.
tane daha var.
Şizofren olduk ya.
Enti.
Nice try.
Yalnız orada ben H S attığımı düşünüyorum. Düşüncesel olarak bir düşünce var yani. Bence attım ya. Atmamış mıyım? Yavaşlatıp izledin mi? Aa, bence attım ya.
Ya orada olduğunu biliyordum da amına koyayım.
Enti.
Nedense öyle bir ses var içimde ya.
Fena stream snipe.
Nedense öyle bir stres şey var ya içimde, bilmiyorum.
Hmm. Belki olabilir, bir şey diyemem şimdi.
Ay gelen map'e bak ya. Ya da bu arada K O K O K O çok güzel burada. Map küçük, her yeri alabiliyor bir anda.
Ya amına
Tam kafadan. Spike yerleştirildi.
Eafur diyorum. Aa bizim amına koyayım. Nasıl yeneceksin ki? Helal lan sana köpek.
Bu amına kodumun ta en iyisi ya bu. Şu şerifi bana vermeyin oğlum. Oğlum bu bu efsane bir şerif kanka ya. Gördün mü nasıl diye sorulur. You can see mi denilir? At oğlum aşağı.
Helal lan sana. Eafur Sakso. Adam multi bastı iki verirdi amına.
Siktir. Oh!
Oha.
What? Yetişemez de ebesinin nikah. Beyler koy ben aldım diye. Lan şey editör. Eafur kesit.
Sola.
Koy ben aldım diye. Koy ben vurdum diye, bak ne güzel adam vurdu ya. Klip alın bunu. Klip alın abi. Hareketli olmam lazım. Yoksa odam bir anda gidiyor. O yüzden de vuramıyorum mesela. Oğlum.
Bir düşman kaldı.
İyi sik at lan.
Spike B'de düştü.
Arkamda duydum.
Solda.
Aim fight atıyorum. Anasını sattığımın yerinde aim fight atıyorum kanka. Ne yapayım? Updraft atacağım.
Spike yok. Oğlum söylesene işte diye amcık.
Minus sixty dead. One murder.
Thanks for the game.
Thanks for the game. Have a good day.
Elinize sağlık beyler.
Fuck your game amına.
Video başına iyi yaptım kanka, sorun yok da. Takım biletini reportla mı? İsmi mi açık bunun?
Kanka takım raporunu, etiketini, Premiere var ya onun şeyi o.
Aa, etiketi reportla diyor.
Belli gözüküyor.
Perfect güzel. Flash tutuyor.
Yok gerek yok.
Niye Türkçe konuşuyorsunuz ama? Oo remake vereceğiz kanka.
Spike A'da düştü.
Last three.
Oğlum ele aldık remake veriyoruz. <laughs> Ay amına koyayım.
No need to remake Reyna comeback. Verme verme, F altı ver ya. Ne comeback amına koyayım. Ha, vermeyeceğiz da zaten prem.
Thing I have no util.
I can flash.
Two more. Amına amına koyarlar ha. Yağmur Şimşek hikaye atmış. İzlendi.
Spike yerleştirildi.
Nice. Nice. Uh, I'm coming, coming.
Bir düşman kaldı.
Site'a.
Nice, guys. Good job. Nice. I'm flashing B, bro. Nice, we have Brim ult, Brim ult this, Brim ult this.
Haklar kanka doğru arkadaşlar.
Aa, he's one H P.
Nice.
Bizim Reyna çok kötü ya. Arkasından yüz mermi attı amına koyayım.
Ya attığım flash lan attığım flash'a sıçayım. O adam burayı göstermez ki. He's rotated there. No need to go, no need to go.
Yeah, we go back, guys.
Care push.
Biri bekletmemiş.
Ya
Bir ben yokum amına koyayım.
Sen mi açtın kapıyı?
What the
Ben açmıştır belki bir daha açmıştır bilmiyorum.
Half H P on Fade.
Giremez, duvar var. Oraya bakma.
Arka yok, yerimdeyim. Şuraya bakıyorum full.
Yukarıyı kesebiliyor musun?
Evet. Yukarım bende full. Ama oğlum onu kırmazsan.
Duvarı kırıyor. Bakma bakma, trebe oynuyor. Bekle bekle, oturtmam var üç saniye. Sağda yakın sağ.
Ayakta kalan son oyuncu.
Merhaba. Kardeşim taktik her zaman işe yarıyor ya.
Cypher cam on top, guys.
Birim gitmesi lazım.
Nice.
They are don't have smoke, guys. You can play.
No no they have smoke.
Just skip la.
They are opening door, they are opening door.
Okay, okay.
He's one H P.
Vay amına koyayım ya.
Ananın mı?
I can flash.
Oğlum smoke'ları yok mu lan bunların? Mallar he, atmıyorlar.
Nice.
City, Juventus kim alır la tahmini olan var mı?
Nice, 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 nice.
Belki kupon oynarım. Ananın ooo! O O P miydi? Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bir vuruş attım, görmen lazım ya. Bir tane bak çıktım, bir tane attım, döndüm.
Nice. Good job, guys. G G's. Sorry for
Thanks for the game. Have a good day.
Birime baktım, benim asistim var amına.
Yeah, you too.
Oğlum birimin on yedi, on üç, on sekiz adamın şeye bak.
Kırdık güzel.
Ha gördüm lan.
Ya klibini sikeyim.
Ne oldu ya? Adam vurdum diye ben niye suçlu oldum ya amına koyayım?
Hold on.
Bir kıramadım.
Orospu çocuğu ya. Amına koyduk yani. Ah, Viper was B.
Bir düşman kaldı.
Was B coming here. one hundred percent. Ölme. Bir canavar biz.
Nice.
Nice man.
Ya be, benim de beklenen aldınız. Ne kadar sikindiyken Viper'a tilt oldum.
Okay, well this
Aa. O oradan pick kanks.
Good job.
Helal oğlum. Eafur, eafur.
Çekilin yolumdan.
Bir kadar kanka amına ne yapıyorum amına koyayım. Viper sol. No one no.
Al sana fazla.
Onları sikeyim.
Well done.
Lan mid amına koyayım orospu çocuğu ikinci oyun. Biri midde oraya kim bilir.
O zaman oyundayım bir saniye.
Abi hesap benim değil. Ben artık bir kere dışında giden yok amına koyayım.
Kirby. Kanka elemanlar döndü ha.
Going back.
Aha gördün lan adamı.
I think they have a lock.
Görüşürüz. Hadi bye.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Çıkamıyorum amına koyayım.
Bunu kim çağırdı kanka ya? Kanka trap var önümde.
Chamber yellow'da galiba.
Tam kafadan. Bir düşman kaldı.
One more there, one more. Bak o mal oku kırarsa ben beş vururum.
Geldi.
Could be B.
Değil mi lan bu oyun?
Ya biri bana holdlu.
Yerde kal.
Helal. Geliyorum.
B.
Tipi attım kanka.
B'ye plant mi? Killjoy kesin yakında ha.
<laughs> One more, one more. Kanka elime flash aldım alam silah. Birebirsin.
eighty.
One B main.
Bir düşman kaldı.
One B main. What the...
Sarıda adamı.
Oğlum nasıl ya? Vallahi kanka bunlar zihinsel engelli amına koyayım. Vur öldür ya bunları.
Çekilin yolumdan. Görüşürüz.
See. Yeah.
Hepsini yapacağım. O oradaymış ya. Ne işi var orada?
Bir düşman kaldı.
Defuse.
Amına koyarım oğlum.
Thanks for the game. Have a good day team. Viper sorry, Sova sorry, Killjoy fuck you. Abi bari zardan düşseydik. Yaparım ama şimdi o kısma farklı bir birim ilgileniyor.
It's you and me.
Spike down A.
Ah, açamadım şeyi amına.
One enemy remaining.
Helal oğlum sana.
Helal lan.
Kendine geldi Johnny.
Babam, Cemil
Babam babam Cemil.
Ya.
Spike yerleştirildi.
Babayı almadım.
Düşman kaldı. Üç.
Çözdün çözdün, sorun da var. Helal lan sana. Helal sana.
Oha. O adam ne böyle? Bu adam ne böyle? Kick eafur. Yazıyorum gelsin.
Yazma oğlum, yazma amına koyayım, yazma.